Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerin dersine devam. Lahizu ennallâhe Teala ba'de ma beyyene ma fealehu benu İsrail. Dedim ya, Benu İsrail 40 kere Kur'an'da geçer. Ma'a Nebiyyi Musa aleyhisselam. Hazreti Musa'lara neler neler yaptılar. Eraden yübeyyine mevkifi min rasulin ca'e ba'de. Sonradan gelen peygamberlere tavırları nasıldır? Önceki peygamberlere tavırları ve sonradaki gelen peygamberlere tavırları İslam'dan, tevhidden bahseden herkese karşı böyledirler. Onların haleti ruhiyeyi ifade eder. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ. وَلَقَدْ, dikkat ettin mi? Lam ile kad, mübtedi'en bil kasemil mukadder lamil mevti'eti lil kasem kad elleti tufidu tahkik ve tekid. Lam ile kad, vallahi de var. Niçin bu ikileri geldi, getirdi, başladı? İzharen li kemalil i'tinai bi beyani ba'dil cinayati minhum. Bunların cinayetlerine tekiden, tahkiken üzerine durun. Yahudi ve mücrimlerin, Yahudileşenlerin cürümlerini meydana atın, kitap yazın, okuyun, okutun, görünen, işitilen medyaya verin demektir. Ehli küfür daimen cinayetini işler ve gizletir. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da bunların cinayetini meydana atın. Başka ayet neydi? وَلِتَسْتَب۪ينَ سَب۪يلُ الْمُجْرِمِينَ. Mücrimlerin yalanlarını, din tüccarlarını, iç çamaşırlarını, yaptığı pisliklerini meydana dökmek müminlerin işidir. Allah dahi öyle diyor. Lakat önemlidir. Yaptıkları cinayet. Onun için ateyna dedi, atayna demedi. Büyük cinayetler işledi ya. Na nuni azamet dedi. El kitap eliflamla azameti, kemaliyeti ifade eden büyük kitap demek. Allah ben özellikle onlara büyük kitap gönderdim. Hayır.
Dinlemediler. Ve kaffeyna min ba'dihi bir rusul. Musa'dan sonra nice Resuller geldi. Kafa ittiba demektir. Arkasında demek. Kafa kavramını seçti. Ateyna demiyor. Kafa. Dilaleten ala enne rusulüllezine ca'u min ba'di Musa kulluhum kanu yettebi'une şeriatehu ve yakifune ethrehu. Ondan sonra gelen peygamberler Hazreti Musa'nın arkasında giden Tevrat'ta amel ediyorlardı. Ben bu cümleyi resmen Maide suresi 43. ayette de gördüm ha. Maide 44, 43. ayetin başında Tevrat'ı nazil ettik. Geri kalan Beni İsrailler de onunla amel ettiler. Açık ayet var. Kafa tam uygundur. Ve yutabbikûne menhecehu kema inna enzelne tevrate fîhâ huden ve nur. Aynen Maide 44'tür. 43 değil ha. Yahkumu bihen nebiyyun. Hatırlıyorum. İyi hatırlıyorum. Nebiler onunla hüküm ediyorlardı. Ve fi işare ile kesreti fesadi Beni İsrail. Peygamberler ard arda gelmesi bu kavmin temizliğine delil değil. Fesat menbaadır. Kesretül kasiresi fitnecidirler. İzir rusul, peygamberler innema yeci'une li tahlisil beşeriyeti mineşşika. İnsanları zorluktan, şakavetten kurtarmak için. Kullama kethurer rusul vel enbiya aleyhimusselam delle zâlike alâ ennel kavme kad inharafu bimucerredi zehabir resuli anhum. Bu adamlar peygamber gider gitmez yine eski tas, eski hamama dönmüşler. Bu adamlar adam olmamaya karar verirler. Onun için ne dedi? Min ba'dihi min getirdi. Ba'dehu demiyor. Min iptidai kullan. Gider gitmez fitne devam. Dilaleten ala enne inhirafehum bede'e mübaşereten ba'de zehabi Musa aleyhisselam. Min ba'dinden anlaşılır mübaşereten. Gider gitmez fitne başladı. Hz. Musa Tur-i Sina'ya da giderken hemen putçuluk başladı, öyle değil.
Kâle bir rusuli, kafeyna bir rusul dedi. Bil enbiya demiyor. Terkizen aler risaleti, burada risale gelmiş onlara. Ramzen ila ennehum la yakbelûne rusul fekeyfe bil enbiya aleyhisselam. Onlar rusuller büyük olmasına rağmen enbiyaları hay hay kabul etmezler. Sıradaki çağrıcı zaten ekmek peynir gibi götürürler. Karşı çıkarlar, öldürürler. Elan da öyle ha. Ve lihâzâ kerrere lefzer rasûl câekum rasûlun. Hep Resul ayette geçer. Nebi demiyor. Yahudilere Resul geçti. Her Resul illa Nebidir. Ama her Nebi illa Resul demek değildir. Ferrakal muhakkikûne beyner Rasûli ve Nebi. Kâlel Allâme Ebu Hilal el-Askeri furukunda demiş, Nebi la yekûnu illa sahibe mu'cize ve kad yekun Resul Rasulen li gayrillahi Teala. Resul bir elçi de olabilir. Resul geniştir ha. Benim elçim de olabilir. Ama genelde Kur'an'da Resul Allah'ın Resulü. Fela yekun sahibe mu'cize. El enbiya ani'ş şey'i kad yekun min gayri tahmilin nebe vel irsal la yekun bi tahmilin ve nebuvve yaglib aleyhi'l idafe. Biraz uzatıyor değerli kardeşim. Sonra dedi ve ateyna İsa ibn Meryem el beyinat. Hazreti İsa aleyhisselam beyinatı cemele getirdi. Beyine. El ityan dedi. Ateyna. İtyan maddesi dedi. Meci demedi. Maddetil ityan tedullu ala suhuleti vel yusur. Meci ise usru ifade, suubeti ifade eder. Ateyna bir de azameti ifade eder. Onu da unutma. Azameti. Hazreti İsa'ya da İncil büyük bir kitaptır. Fassala Teala zikre İsa ba'dema ecmele zikri rusul sabikan. Şimdi İsa aleyhisselam da Resul'dür. Niçin Resullerinden ayrı zikretti? Ve Resuller cem'en. Niçin İsa aleyhisselam özellikle cem'den sonra zikretti mücmelden? Evet, Ateyna'yı da özellikle tekrar etti. Dilaleten ala enne'r rusulüllezine ca'u kable İsa aleyhisselam kanu yahkumune bi şeriati Musa aleyhisselam. Hepsi Hazreti Musa'nın şeriatıyla kalkıp oturuyor. Kanu muttebi'ine lehu. Musa'ya tabidirler. İsa aleyhisselam öyle değil. Onun şeriatı Musa'nın nice maddelerini nesh etmiştir. Hepsi değil ha. Nice maddelerini.
Şimdi lafzı İsa İbn Meryem'le vasıflattırdı. Kur'an genelde öyle ha. İsa dedi arkada İbn Meryem geçiyor. Radden alen nesarel kailine bi nübüvvetihi lillahi. Yani Nesraniler bir nübüvvet değil, bünüvvetihi, Allah'ın oğlu. Buna kanimi selase diyorlar. Kur'an-ı Kerim ne kadar İsa aleyhisselam dediği anda sıfetna İbn-i Meryem sıfet olur. Buna ifade etmektedir. Onun için Kur'an'da Meryem aleyhisselam tek kadın ismi olarak zikredilmiştir. Niçin? Bu sıradaki bir kadın değildir. Bir de Allah'ın ailesi falan olamaz. Hristiyanların Meryem de Allah'ın anasıdır demesi, nauzu billah, onların fikirlerinden ve yaptıkları şirklerinden. Evet. Beyinat burada mucizat demektir. El mucizatul vadihat. Bak beyine vadihun fi nefsiha ve mudihun li gayriha. İkisi de var içinde. Beyine bu. Onun için beyinat dedi, mübeyyinat demedi. Mübeyyinat dese başkalara. Beyinat iki manaya beraber. Hem beyin fi nefsihi hem mübeyyin li gayrihidir. Ve eyyednahu bi ruhil kudus. Yarın da onu size söyler. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.